Evet arkadaşlar, hepinize cümleten hayırlı günler. İyisinizdir inşallah hepiniz. Bugün üzüm bağımıza geldik. Üzümler olduysa diye şöyle bir bakalım. Yiyecek üzüm var mı diye. Babaannemle birlikte geldik de ben daha yeni girebildim ki zaten bu gördüklerim pek olmamış. Bunlar geç olanlardan sanırım. Biraz ilerlere bakacağız sanırım. Şunlar da, şurada da bir çam ağacımız var. Güzelce esip dur göl gölgesine sığındım şu an. <laughs> Kayısılar da zaten bu sene kayısı olmadı. Boş yani. Sadece birkaç tane tadına bakacak kadar getirmişti bizimkiler. Zaten üzümlerimizde de pek daha olan yok herhalde sanırım. Geç hepsi. Şöyle babaannemin yanına doğru gideyim. Tabii biz bunların tezeğini falan da hiç eksik etmedik, içinin gübresini. Ha, bazılarına ala düşmüş zaten. Şöyle ama tabii daha verime geçen olmamış sanırım. Şerna var mı hiç olan? Ha, tamam. Şöyle için notunu da yolmuştuk. Yine çok yok yani. Ha bak şurada da var bir tane olan. Şerna bak bu olmaya başlamış, kuşlar biraz gitmiş. Şöyle arkadaşlar, şunları da kuşlar yemiş sanırım. O yüzden böyle oluyorlar. Bizim buraya zaten böyle olmaya başlayınca kuşlar yiyor. Biz de aslında o yüzden geldik. Hani biraz da biz de toplayalım, biz de yiyelim kuşlarla <laughs> beraber dedik. Şöyle. Annemin yanına doğru gideyim. Şerna bak şunda da var biraz kuşlar.
Çiçekler.
Daha olmamış aynen. Bak daha oradaki kuşlar yemeye başlamış.
İşte ben dedim artık görelim işte. Hayatım ileride kuşlar oturuyor.
Geçen sene bu zamanlar var mıydı hiç?
Öyle geldik işte.
Şöyle kenarlarda çağla ağaçlarımız var. Kayısı, çağla, erik ağacımız var iki tane. Hem yeşil oluyor biraz ilerledikten sonra kırmızıya falan dönüyor ama biz yeşilken tüketiyoruz çoğunlukla. Şöyle şuradan size eren bir salkım göstereyim. Şunu bir koparayım.
Evet, makasımı da devraldım babaannemden. Şöyle bakayım olan varsa kendim keseyim. Aşağı doğru ilerleyeyim birazdan. Zaten bağlara biz gün şeylik, mevsimlik gübre şeyini atarız, gübrelerini. Daha sonra kükürt yaparız. Bir kere de budarız şeyden sonra, kışın üzümü aldıktan sonra, pekmez yaptıktan sonra. O şekilde zaten üzüm bakım isteyen bir şeydir. Bakmazsan verimini alamazsan. Şöyle göstereyim. Bakın da altına tutayım. Siz de görün keserken. Asmamızı da topladık zaten, biz yaptık. Asma da toplarız yıllık olarak. Şöyle biraz ucu da hı, kopardım. Şöyle akşam eve kadar götürecek kadar biraz olsa en azından. Şu an şurada onu da keseyim hemen. Evet, yanımda. Burada iri üzümlerden olanlar var. Gel. Ya tabii çok ermiş olmasa da yine var şeyi. Hemen gösteriyorum şu şekilde. Bundan iki üç kopardım. Bak daha onda da gözüküyor. Al al şeylerden. Al sen bakırı. Ha, sen de koparmışsın ha. Makas da biraz zor kesiyor ya, değil mi Şerna? Şunun hemen üst bölgeleri gözüküyor zaten. Olmuş mu? Şerna gel gel. Ağaca zarar vermemek için makasla kesmem gerekiyor da. Makası getir gel de şunu kesen. Bak bu bayağı olmuş. Bak şunu bir alan. Ver bana sen, ben koyayım bakıra.
Gene indi nerede yiyecek?
Boş gitmem diyorum ya.
Daha bir haftası var değil mi? Getir.
Hadi gidelim.
Bu kadar. <laughs>
Şimdi gök koparsak böyle yenmez telefon.
Aynen doğru söylüyorsun. Evet, şöyle bir bağ turu yapayım son olarak.
Koparcısa.
Evet arkadaşlar, üzümlerimizi de topladık. Çok fazla olmadığı için bugünlük burada bitiriyoruz bağ işimizi. Daha buranın ekinleri de yolunmamış. Makas koyacağım mı, götüreceğim mi? Şöyle şurada da bir ceviz şeyimiz var.
Şeyde bir tak yaparsız. Ne?
Ne keseceğiz?
İçilen tırnaklar var. Kesilecekler.
Aa. Sen öte makas beğenmiyor musun kesmeye?
Babasız olmuyor.
Şöyle şurada da bir arpamız var. Bu da bizim tarlamız da daha biçer girmedi. Şöyle göstereyim. <laughs>
Geçti oradan geçti.